Geri geldiyse buraya sola geçin, sola geçin. Buraya İsmail Akçay'ın yanına, yanına.
Yolculuğunuz kolay olsun Ali abi.
Evet, şöyle biraz geriye çıkıverelim. Geriye çıkıverelim. Şura serbest olsun.
Bizim Ayhangil 15'inde mi gidecekler Adem? Ayhan Dilek ya. Sizi de gidiyorsa.
Yarın gidiyor.
Onlar yarın mı gidecek acaba? Yok, bu bakıyorum bakıyorum yok.
Onlar yarın
Ha. Demek bir de yarın var ha. Öyle var bakıyorum.
Bak herkese seninki gibi nasip olmaz. Değil mi? Allah
Çekişiyle herkes böyle böyle.
Ya bak. Adam 10 sene. 100
Mesela Ayhan Dilek gidiyor. İşler var. Burada
Ya Rabbel Alemin, şu anda burada toplanmamızın sebebi kutsal yolculuğa, hac yolculuğuna çıkacak olan şu misafir adayı umrecilerimizin, hacılarımızın da hac bir meşakkattir, hac zorluktur dediğin kutsal topraklara yolculuğa geldik ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen onların bu yolculuğunu kolay eyle. Ya Rabbel Alemin, sen onların bu yolculuk esasında çıkacak olan tüm güçlükleri kolay eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Bu yolculuk esnasında onları şeytana uydurma ve şeytana uydurmak isteyenlerden de uzak tut ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu hac yolculuğuna çıkacak olan kardeşlerimize Medine'ye varacaklarında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin" demeyi onlara nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yine Beytullah'a varırken, senin evine varırken, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel nimete leke vel mülk diyerek senin beytinin karşısına geçip orada dualar etmeyi, orada saylar yapmayı onlara nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu hacı adaylarımıza, senin Beytullah'ına misafir olarak gelecek olan bu kardeşlerimize sana hakkıyla misafirlik yapmayı nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yine bu hacı yolculuğunu yapacak olan kardeşlerimize Arafat'a varmayı, orada Hazreti Adem ile Hazreti Havva annemizin bağışlandığı gibi onları bağışlamayı nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ve bu hac yolculuğuna çıkan kardeşlerimizi geriye dönerken tertemiz bir şekilde vatanlarına dönmeyi, ailelerine kavuşmayı, sevenlerine, sevilenlerine kavuşmayı sen nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Allahümme inneke gafurun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda burada toplanıp acaba bir gün beni de Rabbim oraya çağırır mı diye düşünen ve oralara gidip bu kutsal vazifeyi yapmak isteyen kardeşlerimize, gidenlere tekrar, gitmeyenlere de en kısa zamanda bu kutsal yolculuğu onlara nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bi sirri suretil Tekabbel minna bi hurmetil El Fatiha.